dokuzuncu sınıf Göster Kendini matematik defterimizden üçgenlerin benzerlikleri ile ilgili konularımızı işlemiştik. Şimdi bu konumuzla ilgili uygulamaları çözelim. Alıştırma çözelim bu videomuzda. Alıştırmalar beş, sayfa iki yüz altmış beş. Birinci soruyla başlıyorum. Diyor ki aşağıdaki şekillerde X ve Y değerlerini bulunuz. Şimdi üçgenlerde benzerlikte şuna bakıyoruz. D E B C'ye paraleldir demiş. D E şu küçük üçgenin tabanı. B C de büyük A B C üçgeninin tabanı. Eğer bu iki taban D E ve B C birbirine paraleldir diyorsa biz benzerlik oranımızı uygulayabiliriz. Peki bu neydi? En tepe nokta olan A'dan başlıyorum. D A'nın tamamına oranı, yani A B'ye oranı eşittir diyorum. D A'nın A B'ye oranı eşittir A E'nin tamamına, yani A C'ye oranına. A E bölü A C. Şimdi sayıları yazalım. altının altı artı dördü oranı altı bölü altı artı dört eşittir diyorum. dokuzun dokuz artı dördü dokuz artı x oranı dokuz artı x. altı bölü on burası eşittir diyorum. dokuz bölü dokuz artı x. İç dış çarpımı yapıyoruz. dokuz kere on doksan eşittir diyorum. altı çarpı dokuz artı x. altı kere dokuz elli dört. altı x eşittir doksan. Karşıya atıyorum elli dördü. Ee, otuz altı kırk doksan. otuz altı kaldı, eşittir altı x. Böldüm iki tarafa da x eşittir altı geldi. Soru ikiye bakıyoruz şimdi. D E ile B C yine paralel. D E B C. Buradaki oranımız da şöyle olacak. altının on ikiye oranı altı bölü on iki eşittir on bölü on artı x. on bölü on artı x. İç dış çarpımı yapıyoruz. altı çarpı on artı x eşittir diyorum. on iki çarpı on. Şurası yüz yirmi yaptı. altı kere on altmış artı altı x oldu. altmış al karşıya. altı x eşittir altmış. Böl altıya x eşittir on. Burada da bulduk. Şimdi bakıyoruz soru üçe. Soru üçte de üçgeni yan çevirmiş. Fark etmez. Tepe noktası A noktası. Çünkü paralellikler D E ve B C bu şekilde verilmiş. Ee, tabanların oranı üçün yediye oranı eşittir diyeceğim. üçün olduğu üçgenden başlıyorum. X'in Toplamına oranı yani x bölü x artı x artı bir oldu. üç bölü yedi eşittir iki x artı bir. İç dış çarpımı yapıyoruz. yedi x eşittir üç çarpı iki x artı bir. altı x artı üç eşittir yedi x. altıyı bu tarafa alıyorum. X eşittir üç. Devam ediyorum şimdi. Bu üçgende de şöyle olacak. Şimdi on ikiye on ise buradaki oran, şu aynı oranı bu tarafa da geçirebilirim. on iki için on iki K derim. on için de on K derim. Şimdi şu tarafa uygulayacağız. on ikinin tamamına oranı, yani on iki K bölü tamamı yirmi iki K eşittir diyorum. altı bölü altı artı x. Şu K'lar gitti. Bir iç dış çarpımı yapalım. on iki çarpı altı artı x eşittir diyorum yirmi iki çarpı altı. Sadeleştirelim işlem yapmadan. on iki ile altı burada iki kaldı. iki ile de yirmi iki on bir kaldı. Yani altı artı x eşittir on bire. Şöyle altıyı al karşıya, x eşittir beş. Devam ediyorum. Soru beş. Burada da kelebek kuralımız var. Bakın şu şekil kelebeğe benziyor. Şöyle. Şurası kelebeğe benziyor. Kelebekte de şunu yapıyorduk. Diyordum ki A B paraleldir D C'ye. Yani şöyle bir üçgen desem, iki tane üçgen var. Bu A B bir, birinci üçgenin tabanı, C D de diğer üçgenin tabanı. O zaman A B'nin C D'ye oranı, yani tabanların oranı eşittir diyorum. Hangi üçgenden başladım? A B tabanlı üçgenden mi? O zaman yine oradan başlıyorum. Birinci kenarın ikinci kenarı oranı, yani altı bölü x diyeceğim. Bir sadeleştirelim üç ile. Burada beş kaldı. Burada altı kaldı. Şimdi iç dış çarpımı. altı kere altı otuz altı eşittir beş x. İki tarafı da beşe bölüyorum. Şunlar gitti. X eşittir otuz altı bölü beş ya da yedi virgül iki. X için bunu diyebilirim. Devam ediyorum.
Soru altı. Soru altıda da şöyle diyor. Şimdi bu Thales teoremi. Bütün hepsi bakın birbirine paralel. Sırayla yapabilirim. Şu altı kapatın önce. Önce bunların ikisinin arasında yapalım. altının dörde oranı üçün y'ye oranına eşit. altı bölü dört eşittir diyorum üç bölü y. Ee, iç dış çarpımı yapalım. on iki eşittir altı y. Y eşittir iki. Buradan bulduk. Burası iki. Şimdi devam ediyorum. Bunu da katalım şimdi. Şöyle yapabiliriz. dördün x'e oranı ikinin sekize oranına eşit. dördün x'e oranı ikinin sekize oranına eşit. İç dış çarpımı yapalım. dört kere sekiz otuz iki eşittir iki x. X eşittir on altı. Burayı da on altı buldum. Bakın şöyle de düşünebilirsiniz. üç altının yarısı değil mi? O zaman dördün yarısı da iki olmalı. Şimdi sekiz neyin yarısı olur? on altının yarısı olur. Böyle de bulabiliriz sonuçları. Devam ediyorum. Soru yedi. yedinci soruda da paralellik var yine. Şimdi D F ile B C paralelmiş. D F burası, B C de buranın tamamı. Burada hem üçgen var hem de, e, kelebek var. Şu kelebekten başlayalım. Burası. Şimdi oranımız neydi kelebekte? E F'nin E F'nin neye oranı olacak? G C'ye oranı. O da neye eşit? E F'den başladım ya. E H'ın H C'ye oranı. E H'ın H C'ye oranı. Şimdi sayılarla yazalım. dördün Y'ye oranı dört bölü Y eşittir diyorum. dörtten başladıysam ikinin üçe oranı olacak. iki bölü üç. İç dış çarpımı on iki eşittir iki Y, altı eşittir Y oldu. Y'yi bulduk. Burası altı. Şimdi şuradan başlayalım. Üçgen. Büyük üçgene bakıyorum. Büyük üçgende altının x artı altıya oranı. Artık y'yi buldum ya, onun değeri altı. altının x artı altıya oranı eşittir diyorum. dördün tamamına oranına. Yani dört bölü tamamı kaçtır? dört. iki de burada altı, üç de burada dokuz. İç dış çarpımı yapalım. altı kere dokuz elli dört eşittir diyorum. dört çarpı x artı altı. dört x artı yirmi dört eşittir elli dört. yirmi dördü atıyorum karşıya. otuz eşittir dört x. X eşittir otuz bölü dört.
O da on beş bölü iki yapar. Devam ediyorum. Soru sekiz. Şimdi soru sekize baktığımda da burada da üçgenlerin benzerliğini kullanacağız. Şöyle, şöyle silelim. Bakın açı, açı kenar benzerlikleri oluyor. İki tane açımız belli. Bir bu üçgeni kullanacağım. Bir de şu yukarıdaki üçgeni kullanacağım ayrı ayrı. Burada paralellik yok. O yüzden açı kenar benzerliklerini yapacağız. Çizgi açının biri. A C B üçgeninde. Bu üçgende de çizgi var. Bir ortak açı daha belirleyelim. Bakın şu ikisi ters açıdır. Diğer ortak açımız da bu olsun. O zaman geriye kalanları da nokta açıları diyelim. Şöyle açılarını belirledik. Şimdi benzerliği kuruyorum. Yukarıdaki üçgenden başladıysam ilk onu yukarıya yazacağım. Çizginin karşısı on beş. on beş bölü dedim. Aşağıdaki üçgende çizginin karşısı x. on beş bölü x. Eşittir diyorum. Karalamanın karşısı on. Karalamanın karşısı burada on iki. Şimdi diğer açı verilmiş mi? Noktanın karşısı verilmemiş. Burada da verilmemiş. Onları yazmamıza gerek yok. Bu ikisi yeter. İç dış çarpımı yaparız. on beş çarpı on iki eşittir on çarpı x. beş ile sadeleştirelim iki tarafı da. Burada üç, burada iki kaldı. üç kere on iki otuz altı eşittir iki x diyorum. on sekiz eşittir x oldu. Devam edelim şimdi alttakinden. Bakın burada da paralellik verilmemiş. O zaman burada da üçgen benzerliği yapacağım. Şimdi üçgen benzerliğimizi kuralım. Şöyle. Bakıyorum. Ortak açımız burada A açısı. Hangi iki üçgeni kullanacağım? Şu A D E üçgeni ile bir de en dıştaki büyük üçgeni kullanacağım. Ortak açımız A açısı. A'nın gördüğü değer X, A'nın gördüğü açı on. İlk önce onu yazalım. X bölü on. Şimdi deneyelim. Mesela diyelim ki D'ye nokta desem ben hangi açıya nokta diyeceğim? D'nin gördüğü açı altı. Şimdi B'nin gördüğü değer sekiz. C'nin gördüğü değer on iki. Bakın bir deneyelim. Mesela buraya nokta desem bunun gördüğü değer on iki. altı bölü on iki olacak. Şimdi bir diğer açımda çizgi. Buraya dört desem, buraya da çizgi desem bunun gördüğü değer de sekiz olacak. Aradaki oranlar eşit mi? Yani altı bölü on iki bir bölü iki oranı, dört bölü sekiz bir bölü iki oranı. O zaman bu şekilde e, nokta çizgileri verebilirim. Açıların değerlerini böyle verebilirim. Çünkü kenarların oranı eşit yaptı. Deneyerek yaptım ama kenarların oranı yine eşit çıktı.
O zaman x bölü on bir bölü ikiye uyuyorsa x'in alacağı değer kaç? on ikinin yarısı altı. dördün yarısı, sekizin yarısı dört. O zaman onun yarısı bu da beş mi olur? X'in değeri beştir diyeceğim. Şimdi devam edelim. Biraz da uygulama sorularından çözelim. Açıkenar benzerliklerinden yine. Konu değerlendirme testi bir. Başlayalım buradan. Birinci soruyla başlayalım. Şimdi yine biraz önce çözdüğüm gibi çözeceğim bunları da. Bakın iki birer tane açıları belli. Çizgi demiş. Paralellik vermediği için burada üçgenleri benzeterek çözeceğiz. Ortak açı bulmam gerekiyor. Ortak açım benim A açısı olacak. Hangi iki üçgeni kullanıyorum? A D E ile bir de en dıştaki büyük üçgeni kullanıyorum. A açısı her iki tarafında açısı. Çizgiler belli. O zaman şu kalan boştaki açılara nokta diyeceğim. Şimdi bakalım oranlarımızı yazalım. Çizginin karşısı altı. altı bölü çizginin karşısı on iki. altı bölü on iki eşittir dedim. Şimdi noktanın karşısı küçük üçgenden başladım. sekiz. Noktanın karşısı buranın toplamı. Yani altı artı x. İç dış çarpımı yapalım. Şurayı sadeleştirelim yalnız. bir bölü iki diyelim. iki ile sekizi çarptım. on altı. bir ile de altı artı x'i çarptım. Kendisi. altıyı alıyorum karşıya. on altı eksi altı eşittir x. Yani burası on mu kaldı? Devam ediyorum şimdi soru iki. Bakın soru ikide de üçgenleri yine benzeteceğiz. Neye göre benzeteceğiz? Şurada verilenlere göre. A ile diğer üçgenin ilk harfi yani A aynı olacak. Eşlik var burada. A ile A aynı altmış beş derece. Şu küçük üçgenle yine büyük üçgeni benzetiyorum. B ile o zaman hangisi aynı olacak? İkinci açı E mi? B kırk. O zaman E de kırk olmak zorunda. O zaman üçüncü C açısıyla da D aynı. C ile de D aynı. C'yi bulalım. Dıştaki büyük üçgene bakıyorum. Üçgen iç açıları toplamı yüz seksen derece. kırkı var, altmış beşi var. Topladım, yüz beş yaptı. yüz seksenden de yüz beşi çıkarıyorum. Geriye yetmiş beş kaldı. O zaman burası yetmiş beş olduğunda X açısı da yetmiş beş olacak. Çünkü ikisi aynıdır diyeceğim. Bakalım buna.
Burada da aynı şekilde benzeteceğiz. Diyor ki D E dokuzdur demiş. dört verilmiş. A B ile A E birbirlerine eşitmiş. Şimdi doksanın karşı tarafıyla buradaki doksanın karşı tarafı aynı açı. O zaman bize ortak açı gerekiyor. Harflendirelim. Buraya A desem buraya B diyeceğim, değil mi? Bu üçgenin iç açıları toplamı A artı B artı doksan yüz seksen. O zaman A ile B'ye doksan mı kalıyor? Şimdi şu üçgene geçelim. A burada. Burası doksan derece. O zaman B olmayacak mı bu taraf? Çünkü A ile B'nin toplamı doksan. doksan B var. doksan var. Ne kaldı geriye? A. O zaman burası da A olacak. Şimdi benzetelim. B'nin karşısı dokuz. A'nın karşısı dört. A'nın karşısı dört olmalı. B'nin karşısı dokuz. B'nin karşısı dokuz olmalı. dördü buradaysa buraya beş mi kaldı? Evet. Çünkü burada birebir benzerlik var bakın. dokuz, iki çizgi, dokuz, iki çizgi eşit bunlar. O zaman diğer kenarlar da eşit olmak zorunda. Bunun için x beş çıktı. Devam ediyorum diğer soruyla. İki tane dik üçgenimiz varmış yine. Birer açıları ortak verilmiş zaten. O zaman şu açılarını karalayalım. Bunlar da geriye kalan açılar. Üçgenimin biri bu. Benzeteceğim üçgenlerden biri de bu. Şimdi bunu da karalayalım. Tek tek bakalım. Eşitlik verilmiş. sekiz yazılmış. on iki yazılmış. X'i soruyor bana. Bakalım doksanın karşı tarafı x artı sekiz. Yazıyorum. X artı sekiz. doksanın karşı tarafı on iki. Eşittir dedim. Bakıyorum şimdi. Çizginin karşı tarafı çizginin karşı tarafı birbirlerine eşit. Yani K desem buraya, burası da K olacak. K bölü K oldu. Eşittir diyorum. Karalamanın karşı tarafı A B. Burada karalamanın karşı tarafı sekiz. A B bölü sekiz oldu. Şimdi birebir oran var ya. O zaman şurası da sekiz olur mu? A B de sekiz olsa bu durumda burası on iki ise burası da on iki olmalı. Birebir oran var çünkü. X'e kaç kalır? dört mü kalır buradan? Bakıyorum şimdi soru beş. Soru beşte de şöyle diyor.
A C x'tir demiş. Yine benzerlik yapacağız. Bakın şu iki açısı eşit. O zaman şunları da karalayalım. Şöyle birer açıları da doksan derece zaten. Bakın üç, dört, beş. Özellik üçgen değil mi? Şimdi benzetmeye başlayalım. doksanın karşısı beş. Büyük üçgende doksanın karşısı x. Eşittir diyorum. Küçük üçgende çizginin karşısı üç. Büyük üçgende çizginin karşısı dokuz. Şöyle. Devam ediyorum. Ee, karalamanın karşısı dört. Burada karalamanın karşısı B C verilmemiş. Bunları yazdık. Şimdi hangisine bakalım? Şu bilinenler var. Buradan yapabiliriz. İç dış çarpımı üç x eşittir dokuz kere beş kırk beş bölü üçe x eşittir on beş. Şöyle.